Muhammed Aleyhisselam, annesi Amine Hatun, Abdülmuttalib'e soran, İsmail'den gelir soyan Muhammed Aleyhisselam, yirmi Nisan Pazartesi beş yüz yetmiş bir gecesi doğdu ki bir tanesi Muhammed Aleyhisselam. Sensin doğru, doğrudur hep sözlerim, İnsanlığın rehberi, dürüstlüğün pek değeri, sensin doğru ey Nebi. Herkes sana güvenir, malını emanet eder. Sevgin, sevgin gönüllerdendir, yüce güzel peygamber. Doğru, doğrudur hep sözlerin, İnsanlığın rehberi, dürüstlüğün tek değeri, sensin doğru ey Nebi. Herkes sana güvenir, malını emanet eder. Sevgin gönüllerdedir, yüce güzel peygamber. Pazartesi, Perşembe günleri oruç tutar. İftarını tek çeşit helal yemekle yapar. Tabağını sünnetler hem az hem çok çiğner. Karnını doyurmadan şükrederek kalkardı. Yanında iğne aynı koltuğu ve tarak. Nimetlice yürürdü hem önüne bakarak. Üstelik yolda varsa zarar verici bir şey, üşenmez kaldırır sevabını umarak. Haydi gel yaşayalım en güzel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde.
Yaslanmadan yemek yer, üç nefesli içerdi. Haydi gel yaşayalım en mükemmel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde.
İstişare, pazarlık, kaylule selam vermek, tane tane konuşmak, dikkatlice dinlemek, sünneti hediye alıp vermek.
Pazartesi, Perşembe günleri oruç tutar, İftarını tek çeşit helal yemekle yapar. Pazartesi, Perşembe günleri oruç tutar, İftarını tek çeşit helal yemekle yapar. Tabuğun üstüne der ama sen çok çiğner. Karnını doyurmadan şükrederek kalkardı.
Hmm.
İki kere söylüyorduk ya.
Topuğunu sünnetler hemen sarımsak çiğner. Karnını doyurmadan sıktı direkt kalkardı. İni iplik aynı koku ve tarak. Kıymetlice yürürdü önüne bakarak. İndi ini iplik aynı koku ve tarak. Kıymetlice yürürdü önüne bakarak. Yolda varsa sadece bir şey. Senmez kaldırdı cevabını umarak.
Sevabını.
Sevabını umarak. Sadece bir yansını söyleyebildim değil mi?
Evet. Sonra hadi gel.
Hadi gel mükemmel içimde. Kur'an'ın,
Sünnetin.
sünnetin çerçevesi içinde.
Adını olunca boya abdesti alırdı. Çıkarken su suya ayağını yıkardı. Tırnaklarını keser, saçlarını yalardı. Beyaz diğer mescide bir nur gibi doğardı. Sağ ayağıyla girip musaffaha ederken ashabı ona batar, onun gibi yapardı. Sünneti yaşadıkça düzelleşti halleri. Gökteki yıldız gibi parıldadı her biri.
Rabbini, Rabbine, Rabbine şükür ederek duasını okurdu. Ayakkabılarını üzerine silkelerdi. Önce sağ, sonra sol ayağını giyerdi. Selam vermeden çıkmaz, tebessüm ederdi.
Gözlerini sürmeler, yatağını yoklardı. Felak, Nas, İhlas okur vücudunu sıvazdı. Abdestini alarak sağ yanına yatardı. Gözlerini kapatsa kalbi hiç uyumazdı. Peygamber Efendimiz, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Pazartesi, Perşembe günleri oruç tutar. Pazartesi, Perşembe günleri oruç tutar. İftarını tek çeşit helal yemekte yapar. İftarını tek çeşit helal yemekte yapar. Tabağını sünnetler hem az yer hem çok çiğner. Tabağını sünnetler
Hem az yer hem çok çiğner. Karnını doyurmadan şükür ederek kalkardı. Karnını doyurmadan şükür ederek kalkardı. Yanında iğne iplik, ayna koku ve tarak. Yanında iğne iplik, ayna koku ve tarak. Heybetlice yürüdü hem önüne bakarak. Heybetlice yürüdü hem önüne bakarak.
Üstelik.
Üstelik yolda varsa zarar verici bir şey. Üstelik yolda varsa zarar verici bir şey. Üşenmez kaldırırdı sevabını umarak. Üşenmez kaldırırdı sevabını umarak. Haydi gel yaşayalım en mükemmel biçimde. Haydi gel yaşayalım en mükemmel biçimde. Kur'an'ın ve sünnetin çerçevesi içinde. Kur'an'ın ve sünnetin çerçevesi içinde. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedi ilahi yomin ve ala alihi ve sahbihi ve salli.